Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun kanalıma hoş geldiniz. Yeni kanal açmıştım. Söylemiştim normal kanalımda. Şimdi bu telefonu nasıl koyacağım? Oh. Benim kalem kutuma koyayım. Hemen şöyle kalemleri çıkaralım. Bir sürü kalemim var. Bu ne ya? <laughs> Aa, Minecraft. Minecraft kitabı. Allah. Minecraft kitabı. İçinde bir şeyler de yazıyor. Neyse. Bizim konumuz o değil. Aa. Bunu unuttuk. Buna koyacağım. Çünkü benim kameram yok. Fakirim ben. Of. Şöyle koy. Oğlum. Yerine dur. Şöyle. Öyle koymam ki zaten kendim gözükürüm. Evet, ben gözüküyorum. Şöyle koy. Yok, şöyle al. Öyle de gözükmüyor. Tamam. Telefonu. Ay, videonun bir dakikası bir şey yapmakla geçti. 2 dakika olmuş. Şimdi sunucuya girelim. Saklambaç oynuyoruz. Saklambaç oynuyoruz. Oyunda Rusyalar var. Yani sonucu da. Bekliyoruz, bekliyoruz. Of, hadi ya. Ay arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım. Oyuna geçtiğimde başlatırım videoyu. Arkadaşlar oyun başlıyor. 13 saniye kaldı.
Şunu Luna Park'ı seçtim arkadaşlar. Görmediyseniz söyledim de. Bu olacağım. Hop, nereye çıkıyorum ben? Spiderman'im. 3, 2, 1. Sü. Ben ne olmuştum? Yaprak olmuştum. Ha, benim bildiğim burada bir yer var. Çok iyi. Ha, yok. Burada değil. Ama takip ediyorum. Allah'ım. Allah. Üç kalbim kaldı. Arkadaşlar, videoda olduğumu unutmuşum. Lan. Su mu? Hayır. Hayır, sakın. Hayır. Sakın ölme.
Orada. 3 dakika kalmış. Yok 2. Ay 1. Burada durayım ya. Ölüyorum. Merhaba.
Telefonun sesi.
Ya ama video çekiyorum.
Ha, pardon, çıkayım.
Şimdi benim saklandığım yer neredeydi? Öldürdüm. Şimdi ben böyle gitmiştim sonra. Böyle buraya mı çıkıp dönmüş? Yok. Ha, gel buraya. Oo. Ha, ben böyle burada mıydım? Buraya çıkıp böyle. Ha, burada. Buradaydım ben. Burada bir yerde bir şey, birisi olmalı, yok. Yok. Hayır. 7 6 5 4 3. Hayır ya. Şimdi de bak oğlum. Arkadaşlar bir oyun yeter zaten. 8 dakika olmuş. Hadi görüşürüz. Bu ilk videomda he.